Arecibo Gözlemevi'nde bulunan ve muhtemelen dünyanın en iyi tanınan radyo teleskoplarından olan Arecibo Radyo Teleskobu, ne yazık ki tamir edilemeyecek düzeyde zarar görmesinden dolayı on dokuz Kasım iki bin yirmi itibariyle kapatıldı. Devasa boyutlardaki bu radyo teleskop bugüne kadar pek çok filmde, belgeselde, bilgisayar oyununda kendine yer bulmuştu ve adeta radyo astronominin bir ikonu haline gelmişti. elli yedi yıl boyunca insanlığa hizmet eden bu teleskop o kadar önemli çalışmalara imza attı ki hatta bu çalışmalardan bazıları Nobel ödülü bile kazandırdı. Peki bu radyo teleskobu bu kadar önemli yapan şey neydi? Ayrıca hadi teleskobu anladık da radyo teleskop da ne demek oluyor? Hadi gelin bunları ve daha fazlasını birlikte inceleyelim. Öncelikle radyo teleskobun ne demek olduğuna bakalım. Ardından da Arecibo Radyo Teleskobu'nun büyüleyici, harika özelliklerini birlikte inceleyelim. Teleskop deyince aklımıza ilk gelen şey böyle bir tüpün içerisinden gözle baktığımız ve uzayın derinliklerini incelediğimiz aletler, araçlar geliyor değil mi? Aslında bu çok normal çünkü günümüzde en yaygın kullanılan teleskoplar da ayrıca teleskopların atası da bu şekilde olan teleskoplar. Biz bunlara optik teleskoplar, yani görsel bölgede çalışan teleskoplar adını veriyoruz. Ama aslında gözlerimizle görebildiğimiz evren gerçekte var olan evrenin çok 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 küçük bir kısmına karşılık geliyor. Dolayısıyla evreni daha iyi anlayabilmemiz için daha farklı dalga boylarında çalışan teleskoplara ihtiyacımız var. Radyo teleskoplar da bunlardan sadece bir tanesi. Bu teleskoplar uzayın derinliklerinden gelen radyo dalgalarını toplayıp anlamlı bir hale getiren araçlar. Bunu daha iyi anlamak için çok uzağa gitmemize gerek yok. Evlerde kullandığımız çanak antenlerle veya bu eskiden kullandığımız televizyonun üzerinde bulunan antenlerle günümüzde kullandığımız radyo teleskopların çalışması prensipte birebir aynı. Örneğin evinizde kullanmakta olduğunuz çanak antenle ikonlaşmış, radyo astronominin ikonu haline gelmiş Arecibo Radyo Teleskobu prensipte birebir aynı çalışıyor. Biri yaklaşık kırk bin kilometre yukarıda yörüngede dolanan haberleşme uydularından gelen sinyalleri topluyor ve sizin evinize televizyon yayını olarak geliyor mesela bu. Diğeri evrenin derinliklerinde doğal yollarla oluşmuş olan radyo sinyalleri topluyor ve bilim insanlarının bilgisayarlarına bunu anlamlı birer veri olarak düşürüyor. Fakat evinizde kullandığınız çanak anten yaklaşık elli santimetre çapındayken Arecibo Radyo Teleskobu üç yüz beş metre çapında. Yani bu yaklaşık on beş futbol sahası büyüklüğüne karşılık geliyor. bin dokuz yüz altmışlı yılların başında inşa edilen Arecibo Radyo Teleskobu iki bin on altı yılına kadar dünyanın en büyük teleskobu unvanını elinde bulunduruyordu. Bir teleskop ne kadar büyükse o kadar hassas ölçümler yapabilir. Dolayısıyla uzun yıllar dünyanın en büyük radyo teleskobu olan Arecibo Radyo Teleskobu pek çok alanda öncü çalışmalar yaptı. Örneğin ilk ötegezegen gözlemi bin dokuz yüz doksan iki yılında bu radyo teleskopla yapıldı ve bu sayede diğer yıldızların etrafında dolanan gezegenlerin de olabileceği kanıtlanmış oldu. Benim kişisel olarak bu teleskopla ilgili en çok ilgimi çeken şeylerden biri uzun yıllar boyunca yer dışı akıllı yaşam araştırmalarına destek vermiş olması. Yani bu teleskop uzun yıllar boyunca evrenin derinliklerinden gelebilecek diğer uygarlıklara ait sinyalleri bulmak için kulak kabarttı. Ve gerçekten heyecan verici bazı sinyaller yakaladı ama bu bir başka videonun konusu. Çoğu radyo teleskop sadece dinler. Yani sadece üzerine düşen sinyalleri toplar. Fakat Arecibo Radyo Teleskobu'nun üzerinde çok güçlü bir radar sistemi de vardı. Bu radar sistemi sayesinde güneş sisteminin içerisindeki gök cisimlerine çok güçlü sinyaller yollayıp onların yüzeyinden geri seken sinyalleri tekrar toplayabiliyordu ve o gök cisimleriyle ilgili çok hassas ölçümler yapabiliyordu. Yani bir askeri radar nasıl gökyüzünde uçan uçakların an ve an yerini, boyutunu takip edebiliyorsa Arecibo Radyo Teleskobu bunu güneş sistemi içerisinde yapabiliyordu. Arecibo Radyo Teleskobu'nun radarı o kadar hassastı ki bizden yüz binlerce kilometre uzaklıkta olan bir asteroidin saatteki hızını sadece birkaç metre hata payıyla hesaplayabiliyordu. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bir örnekle canlandırmaya çalışalım. Bir uçakla seyahat ediyorsunuz ve camdan aşağıyı izliyorsunuz. Camdan aşağı baktığınızda o sırada yerde, zemindeki bir pirenin zıpladığındaki hızını mikrometre hassasiyette ölçebildiğinizi hayal edin. İşte böyle bir hassasiyetten bahsediyorum. Bu sebeplerle Arecibo Radyo Teleskobu dünyanın en önemli teleskoplarından biriydi. iki bin on yedi iki bin yirmi yılları arasında yaşadığı kasırga ve depremler sebebiyle zarar gören teleskop, farklı mühendis gruplarının yaptığı çalışmaya göre bu teleskobu tamir etmeye çalışmak insan sağlığı açısından hayati risk taşıyordu. Bunun sonucunda da teleskopun tamir edilmesi yerine kapatılmasına karar verildi. Bu her ne kadar insanlık ve astronomi dünyası için çok üzücü bir haber olsa da konu insan sağlığı olduğunda dünyanın en önemli teleskobundan bile vazgeçebilen yetkilileri de gerçekten tebrik edip ayakta alkışlamak gerekiyor. elli yedi yıllık uzun bir maceranın sonunda Arecibo Radyo Teleskobu'na çok şey borçluyuz. Bu noktada hüzünle birlikte umutla da doluyorum. Çünkü biliyorum ki bunca zaman Arecibo teleskobundan öğrendiklerimizi kullanarak yeni teleskoplarımızı çok daha güçlü, hassas ve ihtiyaca yönelik yapacağız. Ve bununla birlikte daha önce hiç aklımıza gelmemiş, farkına varamadığımız yepyeni keşiflere imza atacağız. Ve belki de şu anda bu videoyu izleyen gençlerden bazıları bu keşiflere büyük katkılarda bulunacak. Merak etmeye devam edin. Daha keşfedecek çok şeyimiz var.